Eray'ın pembe. Benim pembe ya chat. Neyi? Pembe benim pembe. Vallahi pembe. Komikli Twitch anlar. Bakalım.
Yedi nesil! En güzel topraklarına sahip Türk milletinin gençliklerisiniz.
Ne oluyor bu yine ne duyar kasıyor amına koyayım bu?
Neden olmasın?
Geliyor geliyor. İşte beni şimdi kaldırdın, beni ayağa kaldırdın. Kurdun dişine kan değdi. Kurt geliyor. Kurt geliyor.
Vallahi bak tansiyonu mansiyonu çıkacak bu. Bağırttırmayın öyle şu adamı yayında ya.
Selamun aleyküm bacanaklarım. Kanala hoş geldiniz. Bu kanala bir abone olun. Bundan dolayı kanala da şuradan da buraya bir beğeni butonu var bak. Beğenin. Buradan da aşağı uzanın, abone olun şöyle, anladın mı?
Tamam, Cem ve Çağrı da para vermiş, tamamdır.
Oje numarasının S ve J bunlar kardeş. Her 3 ile 1 kardeşi gördüklerinde S ve J hemen ortaya çıkar. Her daim. Yani 3 ile 1 yan yana geliyorsa S ve J de yan yana gelmek zorundadır. Bu bir denklem gibi.
Doğru.
Anladın mı?
Tam olarak öyle Ferit. Doğru orantılı bir denklem abi.
Aynen öyle Sami.
Bir de gülemezsin S ve J'yi görmeden.
Evet, S ve J görmeden de gülmek yasak.
Anladım.
Ojenin numarasını sordular bu arada.
Tamam, veririm.
3 ve 1.
Evet. O zaman arkadaşlar yine tuvalete girip bir şeyler yapma zamanı geldi.
Ulan ya S ve J lan. Merhabalar. Bir pizza istiyorum ama üstünde hayvana dair hiçbir şey olmasın, sebze de olmasın, mineral hiç olmasın. Ne olsun abla? Kültürlü mü? Tabii. Baba hayvana dair bir şey olmasın. Ben bugün bu sefer bu oyunda var ya milyon para kaldıracağım amına koyayım. Durun siz. Bunu oynayacağım bugün. Mineral de olmaz. Şey de olmaz yani. O peynir de olmaz yani orada. Al abla hadi ya. Ya baba sos filan da istemiyorsa s**tirsin gitsin ya. Baba bir şey söyleyeceğim. Ben mi yanlış biliyorum? Dur bak. Hayvansal bir şey istemiyorum diyor. Peynir de hayvansal bir şey değil mi ya? Ben mi yanlış biliyorum bunu? Ablacığım sen hayvana dair bir şey olmasını istemiyorsun demedin mi?
Dedi.
Peynir ne a**ına koyayım?
Haklısın ya.
Peynir ne? Ya sikerim böyle şeydi ama ya. Haklı amına koyayım ya.
Sanalda cinsellik yaşamak isteyen erkekler hakkında ne düşünüyorsun? <laughs> Bir şey var olduklarını düşünüyorum. Allah yollarını açık etsin.
Nasıl bir ayrım ya? Sanalda böyle bir şey yapılmıyor mu ya? <laughs> Meyza.
Spike nerede?
Hani Spike nerede?
Hoş geldiniz. BBL Akademi'dekiler. Suya da gelmişti, ona şey yapmadım. Selam vermedim. Ayar oluyorum Suya'ya. Ama diğer BBL Akademi'dekiler hoş geldiniz buradakiler. Şu kanalda bir abonelik hediye edin de şu sıralamaya girelim hadi.
Da o alsan oradan bunu konuşacağını.
Almam ya.
Doktor.
Almazsan alma.
Doktor.
Önemli değil.
Hasan Erdem Bal. Hoş geldin. Hasan Erdem Bal. Hasan Erdem Bal. Erdem sen bana hiç Twitter'dan küfrettin mi analı bacılı? Ben sana galiba dava açtım. Öyle bir şey yaptıysan şu an indirimde anlaşabiliriz.
You go further
This is not, this is too thin now.
Allah'ım ya Rabbim çıldıracağım.
Allah Allah.
This give it to me.
Hadi başlayalım.
No no no. Ne yapıyorsun? Dur onu öyle.
Time. I'm gonna do this.
Amına mı?
I'm gonna do this.
It's a bad word in Turkish.
No. What's amına?
Amına is like
Bu ne lan BT şey gibi.
What did I say?
It's like amına koyayım. Remember that word?
I thought that was malamana.
No, it's like stupid.
I thought that was inek.
No.
Wait, I don't know.
Ülkenin çözmediğimiz problemi kalmadı.
Bak siyaset yapıyor yine bak.
Terör var diye %20 oy kaybettik ya. Siz gerçekten hiçbir şeyi hak etmiyorsunuz ya. Ya kesin kaybedeceğiz ya. Hadi, hadi, hadi. Hadi lan, hadi lan, hadi lan, hadi. Amına koyayım. İşte halkımız doğruyu gördü, gerçeği
Bu oyun ne? Bu oyun ne?
seçti. Siz gerçekten hiçbir şeyi hak etmiyorsunuz ya. İşte doğru yolda ilerleyen bilinçli halk diye ben buna derim.
İşin içinden çıkamadım, bir de siz bakın. Bugün yüklenmiş. Ver.
Bir de değiştirmiş.
942. Bak şimdi ben Bak şimdi
Ben 98'liyim, bilemem bunu. Geç.
Bak şimdi ben. Bak şimdi ben.
Oğlum adam bir şey söylüyor.
Bak şimdi Ben.
konuşturun amına. Casila geldim, hoş geldin gülüm.
Yok kanka değil, ben yapıyorum kendim konuşamadığım için.
Kemal sana reddedemeyeceğimiz bir teklifimiz var. Evrim yerine girersen eğer bizim takıma.
Gel Kemal, Allah aşkına gel.
Senin yaklaşık bir aylık yemek sepeti masraflarını karşılıyoruz.
Kemal bir de bizim teklifi dinle. Bir de benim teklifimi dinle Kemal. Kemal bir de bizim teklifi dinle. Eğer bizim takıma koç olarak gelirsen ve oyuncu olarak girmek istersen sana bir hafta boyunca sınırsız ısmarlayacağım.
Of çok ısındı benim alet ya.
Ne? O ne demek lan?
Kanka o geçmişte yapılan bir hataydı, ses kaydı alın. Of çok ısındı benim alet ya.
Gugu sen de bizimkilerden bassana biraz şanımız yürüsün.
Tabii. Yarrağını yalamak istiyorum. Ya
Başka ver Gugu, güzellerden ver bakayım bir tane de.
Çağır her gün götten yer her gün.
Ya belanı s**eyim Gugu.
Tamam pardon.
Arda Turan'ın yarrağını
Kanka. Kanka. Bizim de Cansu, bizim de geçmişimiz çok şey değil yani öyle. Sağlam değil yani.
İyice kafa karıştı.
Kabak da meyve, bunu da söyleyeyim de.
Ya işte kök olan her şey sebze, yani böyle bir çiçekten çıkan her şey meyve diyebiliyorum. Zeytin de öyle mesela.
Hayır oğlum, sosis sebze a**ına koyayım. Ne diyorsunuz ya?
Oğlum, doğru, pardon.
Sağlam sebze ya.
Sosis sebze abi.
Nugget meyve.
Kangal sucuk ağacı falan çok iyi ya.
Evet.
Kangal sucuk.
Hatırlamıyor musunuz oğlum? Evet.
Zonguldak tarafında yetişir.
Arok'ta vardı ya.
Gora'da.
Gora'da sucuk ağaçlar.
Erdem 70K mı izlendi dün? Maşallah ya, Allah bozmasın.
Kayseri'de falan da ağaçları var, özel yetiştiriliyor.
Vallahi billahi.
Tabii abi, sana takipçin göndermedim, senin o arkadaki sucuk ağacı değil mi zaten?
Sucuk
Daha büyümedi.
Ayvalı 04 bizi böyleyiz. Samimi yani.
Bir şey söyleyeyim mi? 10 numara mekan ama bak harbi diyorum.
Samimi. Şimdi yani bırakamıyor bizi adam. Bırakamıyor yani. Ne diyelim? Bırakamıyor yani.
Oğlum dün chat bak. Ya bak ben size tek bir şey göstereceğim. Chat bak bir daha şu chatte şımarmayın. Vallahi bak. Herkes ban yer amına koyayım, öyle yayın devam eder. Yemin ediyorum. Facebook yayınına döner burası bak. Nerede? Yani bildiğiniz üzere BBL Euro diye bir gerçeği var. Dün VS vesaire filan attık zaten. Anası sikim moderasyonda ne konuşmuşsunuz ya? Nerede amına koyayım ya? He, bunları buraya atmadık ki ya. Kes lan. Banlayın. Chat'i banlayın hemen. Banlayın chat'i. Nerede? Buraya atmıştım. Bunu bir kaydet. Bir durun bir tamam. Yine yazın tamam. Yayındayım ya ama bir durun. Bir sakin olun. Tamam yine yazın yani. Bak chat. Hazır mısınız? Bak. Oyunun MVP'si. Ya oğlum. Ya baba ya baba. Anladın mı yani bak. Reis'i almış. Bak Lego balonunu görüyorsun. Bak 29 vurmasına bile rağmen yine ağlamamış MVP, anladın mı? Bak. Çatışma skoruna bak baba, bu sen nasıl bir oyuncusun ya? Ben neyim amına koyayım ya? Nerede diğeri?
Sen niye teksin lan burada, arkadaşın mı yok hiç?
Bak. Bak, gerizekalı bile izle bak. Oğlum abin öyle her tek oyunda bak.
Doğru konuş lan. Selamun aleyküm.
Bak bak. Ya.
Kanka Helian'ı sevmiyorum ben ya.
Aa Elin ne yapacak amına koyayım ya?
<laughs>
Vallahi billahi.
Kes lan. Ne yapıyorsun?
Bu da böyle bir oyun. Bunu da bilesiniz yani bak. Sayın Lego gördüğünüz üzere iki oyunda da elinize vermişim. Ona göre yani. Herkes ayağına denk alsın bundan sonra. Neredeydim lan ben?
Of.
Ay!
Oha.
Yeraltı canavarı. Gördün mü Çiyan'ı? Gelecek bak, üçüncüye seni alacak ha.
Ananı s**erim ha. Ne yapıyorsun orada lan? Johnny White.
Hayvanın anasına niye küfür ediyor?
Adam artık tepki vermemeye başlamış lan korkudan.
Nesini s**eyim?
Alıştı adam artık vallahi billahi.
Babasını.
Babanı sikerim ha.
What are you saying? Turkish kanka kanka amına koy. What are you saying?
Kanka, kanka.
What are you saying? Tell me.
You revive me and I am die kanka. Amına koyayım kanka ya.
BBL muj mu?
Every round kanka, you bait me every round, my friend.
I am baiting you. What the fuck? I am always pushing alone first time.
Yeah, I was holding him and you
Kanka. Are you liar kanka? I am always pushing kanka. Senin a**ına koyayım.
I love you man.
Bir daha.
Bir daha.
Duvar pası, duvar gibi onesiz,
Bir daha. Oy, oy. Aç Ahmet abi.
Aç artık! Bekleme şu kodumun.
Abi atmıyor, tek de atmıyor. Atmıyor. Abi sakin, kazanıyoruz.
Kemal'in alt dudağı 10 lira. Asıl Kemal istifa etsin. Sen uğraşıyorsun reis, biliyoruz ve söylüyoruz, bu dava sensiz olmaz reis. Ha ya, Kemal istifa ya. Kemal ne yapıyor ya? Ne yapıyor Kemal?
Yani
Acaba haberi var mı Muj'dan? Şu anda Muj'dan haberi var mı acaba? Bir sorun.
Ama işine gelince Kemal talent tarafıyla ilgileniyor diyorsun.
Doğru.
Çocuk ilgi alanı olmadığı, yetkisinin olmadığı şeyle niye ilgilensin?
Doğru.
Bu işte
O yüzden Ferit istifa.
tek sorumlu sensin.
Doğru.
Bak birisi demiş ki istifa da bir hizmettir. Ben bu yoruma katılıyorum.
Sen ne olsun istiyorsun
Onu ben de yazmıştım ama bana sövdü o gün.
aşkım?
Ben biraz silkelen kendine gel istiyorum. Zaferi göğüse...
Ben ediyorum ya istifa gerçekten. Dayanamayacağım. Baskıya dayanamayacağım.
Tamam istifa etme de.
Muj senin yerine geçebilir bence. Ferit istifa. <laughs> Allah Allah. 0.032 dash atmış.
Cep numarasını mı yazmış bir de?
Çok teşekkür ederim. Hayır aşkım, o attığı coin tutarı.
Yani atmayın coin moin.
Ya niye atmıyorlar sana ne? Allah Allah. Bıraksana çocuklar atsın rahat rahat.
Ama ağlıyor bir de ben.
Merhabalar.
Yok ki bu.
Abi hadi anahtarı al hadi.
Amınıza koyarım beyler, aç şunu. Açsana şu kapıyı. Lan çekil. Kanka açsana şu kapıyı ya. Amınıza koyayım sizin ekip diye.
Ne yapıyorsun lan?
Aç şu kapıyı aç. Biz gibi bence de.
Değil oğlum.
İleriyi tarıyorum.
Kanka bu okul şey anan Duvarı kim koydu kanka buraya?
Kapadı kapadı. İçine evrim bol attı amına koyayım.
Kemal oku attı amına koyayım. Burayı sen mi kurdun Evrim?
Evet.
Sen başarılarının devamlı s**eyim ben. Bir de inşaat okumuş adamsın ya.
Oğlum çıkma buradan karşıma, çok korkarım.
80 vurdum ona da, 80 vurdum ona da 80. Haydi arkası.
Ya ben nasıl yayınlarda bağırıyorum ya.
Çağrı Valorant maçında o kulaklarının arkasına şokayla sürüp yalayacağım oğlum, sen göreceksin.
Amına kodum Batuhan'ı ya.
Sen inşallah o Valorant'ta bir fitle amına koyayım, ben burada senin amını sikeceğim senin öyle bir şey yaparsan. Senin var ya.
Hayal ettim, midem bulandı ananı
Ulan kafanı böyle yolacağım, tüylerini yolacağım senin. Motive olabildin mi birazcık?
Oldum oldum, sıkıntı yok.
Sus lan yarak.
Amına koydum seni.
Ha? Aferin, sinirlen işte böyle.
Mete'nin de buradan tam amına koydum.
Mete'nin amına koyacağım Mete'nin.
Ya amına koydum.
Biraz sinirlen işte, bunu istiyorum senden. Kıllı göt.
Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Samet sen de ebenin amını görürsün inşallah.
Adam besmele çekiyor.
Bugün kanka ben besmele çekiyordum harbiden.
2023 seçimleri beni beklesin.
Bak,
Bu şarkıyla beraber diyeceğim.
Vallahi siyaset yapılıyor bak. Hiç sevmedim şeyler ha.
Ki hep beraber yabancı dili öğreniyoruz bütün memleket. Ardından da şükür dedi buluyoruz. Ekonomi kalkınsın kız. Aymak
Bizim ülke olarak bir sugar daddy ihtiyacımız var bence gerçekten ya. Vallahi billahi.
Ekonomi kurtulsun.